Bu hafta sonu oynanacak Fatih Karagümrük maçı öncesi hazırlıkları sürdüren Fenerbahçe bugün Domenico Tedesco yönetiminde antrenmana çıktı. Jhon Duran gelişmesi, sakatlığı devam eden ve sahalara döneceği tarih belirsizliğini koruyan Jhon Duran da antrenmanda yer aldı. Bireysel çalışmaları sonlandıran Kolombiyalı futbolcu bir süredir takımla çalışıyor. İrfan Can Eğribayat da sakatlığının sona ermesiyle birlikte takımla çalışmalara başladı. Fenerbahçe'nin sitesinde yapılan basın açıklamasında, Fenerbahçe'miz, Fatih Karagümrük ile oynayacağı maçın hazırlıklarına Fenerbahçe Can Bartu tesislerimizde yaptığı antrenmanla devam etti. Teknik direktörümüz Domenico Tedesco yönetiminde milli oyunculardan yoksun gerçekleştirilen idman, salonda yapılan core çalışmalarıyla başladı. Isınma, çabukluk, koordinasyon ve pas çalışmalarıyla sahada devam eden antrenman, dar alanda yapılan çift kale maçlarla sona erdi. Futbol A takımımız hazırlıklarına yarın yapacağı antrenmanla sürdürecek İfadeleri yer aldı. Başkan Saran açıklamıştı. Bu sabah basın toplantısı düzenleyen Sadettin Saran, Jhon Duran hakkında Jhon Duran gerçekten sakat. İspanya'da doktoruyla görüştüm, M R'ını kendim gördüm, kendisi takımla koşulara başladı, birkaç haftaya dönecek. Oyunculara psikolog tuttuk. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunları buradaki takım ruhunu ayağa kaldırmak için yapıyoruz. İfadelerini kullanmıştı.